Merhabalar arkadaşlar, ben Eymen ve bugün sizinle takım ölüm savaşı oynayacağız bir el. Yani inşallah kötü oynamam ve ben genellikle kötü oynayan bir insanım. Valorantçı dayıyla sizinle birlikte inşallah çok eğleniriz. Yani inşallah güzel bir maç olur ve insanlar da çok inşallah toksik insanlar gelmez. Evet. Bakalım direkt kitleyen olacak mı? Tabii ki olacak. Burası Valorant. Ben de şöyle Neon mu seçsem acaba? Neon oynayacak var mı?
Çekilmezsen çarpılırsın.
Yokmuş. Konuşmuyorlar. İnşallah toksik insanlar hiç değillerdir. Karşıdaki Sova belki çok iyi oynuyordur. Ve Neon.
Ben kaçar. Hızlı hızlı.
Evet, birazcık kötü oynuyorum.
Ultim hazır değil.
Çok mu kötü oynuyorum acaba?
Bu taraftan hızlı hızlı. Alın size. Dolduruyorum. Hadi hadi hadi.
Yavaş olun biraz.
Görmedim ya.
Ben kaçar. İyi uykular.
Ay çok kötü oynuyorum. Çok kötüyüm.
Hadi hadi hadi.
Bakalım tek atabilecek miyiz? Kimse yok.
Ben kaçar.
Bakalım bir de gidelim.
Yoru yerde.
Çok kötüyüm. Yoruyu bile çift tek atamadım.
Hazır değil. Hızlı hızlı. Hazır değil. Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi.
Evet, birazcık daha iyi oynadım sanırsam.
Dikkat. Ben kaçar. Hazır değil.
Evet, çok kötü oynadım.
Hızlı hızlı.
Ve arkadaşlar Valorant dayına şöyle bir like ve yorum atarsanız çok sevinirim. Yani abone olmayı da unutmayın. Belki izlenir, belki izlenmez video ama yani like atıp abone olmayı unutmayın lütfen.
Hadi hadi hadi. Ben kaçar.
İleride belki bir MP çekişi falan yapabiliriz. Bir MP diyorum. Daha fazlasını yaparız büyük ihtimal. Başka oyunlar oynamayız büyük ihtimalle. Arkadaşlar 500 abone olduğumuzda 7500 VP veya 10.000 VP çekilişi yapacağım.
Geri bas.
500 abone olmaya çalışalım. 500 abone olduğumuzda bir VP çekilişi güzel şekilde. Belki gece pazarlarını açarız hep beraber. En iyi çıkana alırız gece pazarından bir şey.
Ben kaçar.
7 vurmuşum ve çok kötüyüm.
Hadi hadi hadi. Bu üç. Çekilin yoldan. Ben kaçar. Yerde. Hızlı hızlı. Hazır değil. Ben kaçar. Alın size. Hazır değil.
Hayır be, bela geliyordu ya. Hayır.
Hızlı hızlı.
Arkadaşlar belki şansınıza bela atabiliriz. Hayır. Hayır.
Hadi hadi.
Yok, ben çok kötü bir oyuncuyum, evet.
Ben kaçar.
Adam bela atacak. Ben daha oraya gitmiyorum ya.
Hızlı hızlı. Küstüm ama.
Ben Max Odin'le oynarım.
Ben kaçar.
Onunla bile oynayamıyoruz ya arkadaşlar. Onunla bile oynayamıyoruz. Yok. Ben çöp bir oyuncuyum. Çöp.
Hazır değil.
Çöp öyle, poşet öyle onu.
Ultim hazır. Birini çarptım.
Yok oynamıyorum, küstüm. Küstüm ben oyuna.
Hadi hadi. Çekilin yolumdan. Hızlı. Hadi bakalım. Yanlış. Hazır değil. Bu üç. Hazır değil.
Hadi lan bir bela lan hadi. Öldü mü o? Hayır. Arkadaşlar bela attık ama sonda attık. Hayır bu olamaz işte. Bak bu çok kötü bir şey. Sonda niye bela attık ki ya? Evet bakalım kaç vurmuşuz. 15'e 14 oynamışız ve çok kötü bir şey. Çok kötü oynamışım. Bundan özür dilerim. Abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. 500 abone olduğumuzda 7000 VP çekilişi yapacağız bir kişiye. Lütfen abone olmayı unutmayın. 500 abone yaptığımızda VP'ler gelsin o zaman. Herkese görüşürüz.